which I see. Uh, I started to write my songs, and then I became, uh, a pop singer at a very young age.
Şarkılarımı yazmaya başladım ve pop şarkıcısı oldum. Çok genç bir yaşta pop şarkıcısı oldum.
I made my first record, and that
Çok genç yaşta ilk plağımı çıkardım.
How old were you then?
Kaç yaşındaydınız o zaman?
um, I was
Ee, şarkı sözü yazmaya başladığımda on beş yaşındaydım.
fifteen when I started to write, uh, my songs, and I was, uh, eighteen when I had my first record.
İlk plağımı çıkardığımda on sekiz yaşındaydım. Sonra adımı değiştirdim.
And I changed my name because my name was very difficult to, to pronounce, and I made my name Cat Stevens.
Zira adımın telaffuzu oldukça zordu. Cat Stevens.
Um,
That was your musical name,
Bu sizin müzikteki adınız,
yes,
your professional name.
takma adınız meslekte.
yes.
Yes.
So
Ee, evet, e, çok geçmeden ünlü biri oldum.
soon I became very famous, soon I became successful, and all those things that I, I wanted uh, in the life, to be famous, to have money, to have a fast car, to have, uh, you know, even, um, girls running, you know, after me.
Çok başarılı oldum. Aa, hayatta istediğim şeyler de bunlardı o sıralar. Çok ünlü olmak, çok zengin olmak, hızlı bir arabaya sahip olmak. Kızların peşimden koşmasını istiyordum.
All this happened in a very short period.
Ee, ve bütün bunlar çok kısa bir zaman içerisinde gerçekten oldu da.
Uh, then I became very ill after about six months.
Sonra tam zirvedeyken, zirveye çıktıktan altı ay sonra çok hasta oldum.
My body, uh, broke down.
Vücudum iflas etti, tüberküloz hastalığına yakalanmıştım.
I had, uh, tuberculosis, and I had to go to hospital, and suddenly the show stopped.
Hastaneye yattım ve birden gösteri bitti. İşte bu noktada tekrar düşünmeye başladım ve hastanede hayat üzerine tekrar e, düşünme fırsatını buldum.
At that point, I started to think again about life. And at that time, there were many, uh, people interested in Eastern religion.
O günlerde Doğu dinlerine büyük ilgi vardı.
Suddenly we had Maharishis, and we had, uh, transcendental meditation, and we had L S D and all sorts of new experiences.
Batı'da birdenbire e, Maharishi, transandantal meditasyon, e, L S D gibi akımlar ve yöntemler olağanüstü bir yaygınlık kazanmışlardı.
So I began to look at this different approach to life, and I started to read some books.
Hayata değişik açılardan bakan bu yaklaşımlara ben de ilgi duymaya başlamıştım.
Uh, and that was the beginning, if you like, of my search for the truth.
Kitaplar okumaya başladım.
Who is going to explain what life is about?
İsterseniz buna benim hakikat arayışımın başlangıcı diyebilirsiniz. Ee, hayatın anlamını kim açıklayabilirdi bize?
I was not convinced about the Christian view. If I was convinced, I'd have no reason to move from my origin.
Hristiyan bakış açısı beni tatmin etmiyordu. Eğer tatmin etseydi, ikna etseydi bir arayışa girmeme gerek yoktu zaten.
But there were serious questions, uh, in my mind.
Hristiyanlığın verdiği cevaplar beni tatmin etmiyordu. Beni arayışlara itiyordu.
So I started to study.
Böylece araştırmalara başladım.
Was your family Orthodox Christian family?
Aileniz Ortodoks Hristiyan geleneğinden mi?
Uh, my father was Greek Orthodox, and my mother, uh, was from Baptist, uh, family.
Babam Grek Ortodoks Kilisesi'ndendi. Annem ise Baptist Kilisesi'ndendi.
Um, so, I mean, I had a broad view of Christianity.
Dolayısıyla ben Hristiyanlığı geniş bir açıdan tanıma imkanı bulmuştum.
So that began my search.
Böylece benim arayışlarım başladı.
And I remember the book that I had, uh, was important title called The Secret Path.
Bu aşamada benim için anlamlı bir adı olan bir kitabı hatırlıyorum. Kitabın adı Gizli Yol.
Secret Path. And
Gizli Yol. Esrarlı Yol'du kitabın adı.
that's when I started looking.
I made music again. I started to come back into the studio and I started to write now songs about my reflections within and without in the world.
Sonra tekrar müzik yapmaya başladım. Tekrar stüdyoya girdim, tekrar şarkılar yazmaya başladım. Fakat bu sefer şarkılarımda dünyaya, dünyanın anlamına, iç ve dış anlamına ilişkin şeyler vardı.
Um, some of the songs I wrote used to talk about my journey towards
Şarkılarımdan bazıları benim bu seyri sülükümü, bu yolculuğumu anlatan sözler içeriyordu.
finding out. So one of my songs was called On the Road to Find Out.
Benim yolculuğumu, araştırmalarımı gösteren sözlerdi bunlar. Bir arayış vardı ama doğrusu ne bulacağımı o sıralarda ben de bilmiyordum.
I didn't know what I was going to find out, but I knew I was on a journey.
Bildiğim tek şey bir yolculuk yapmakta olduğumdu.
Other songs I was called Peace Train,
Mesela şarkılarımdan biri Peace Train, Barış Treni adını taşıyordu.
and I knew that I was going somewhere, and it was going to be peaceful.
Çünkü biliyordum, bir yere gittiğimi biliyordum ve gittiğim bu yer barış ve esenlik dolu bir yer olacaktı.
But where, I didn't know where the train was going. Um, other songs like Father and Son, where the son is turning away from the traditions of the father, saying, I have another way.
Bunu hissediyordum. Ama tren nereye gitmekte olduğunu bilmiyordum. Bir başka şarkım vardı mesela Baba ve Oğul. Burada oğul babasının geleneğinden uzaklaşır, kendine bambaşka bir yol seçer.
So all this was just only coming to me as, as ideas, and I wasn't sure where I was going.
Ama işte bütün bunlar bana hep böyle nasıl söylemeli bir tür fikir, bir düşünce gibi geliyordu. Ve ben nereye gittiğimden hiç de emin değildim.
This went on, and the second time that I became famous uh, was more, let's say, um,
Bu bir süre böyle devam etti. Sonra ikinci defa şöhretim artmaya, ün kazanmaya başladım. Bu seferki şöhretim daha da büyüktü.
um, extensive. I was suddenly very, very famous in America, in Japan, or Australia, and my words were now on records everywhere in the world.
Amerika'da, Japonya'da, Avustralya'da, dünyanın pek çok yerinde artık çok tanınan bir sanatçı olmuştum. Bu defa plaklarım, şarkılarım bütün dünyada tanınıyor, söyleniyordu ve ben değişmeye devam ediyordum.
But still, I was changing. I was looking for my direction. I was looking for my identity.
Kendime bir yön çizmeye, bir istikamet tutturmaya çalışıyordum.
Finally, I was not convinced that there was any positive final answer.
Kendime bir kimlik arıyordum ve müsbet, nihai bir cevap yoktu benim için.
I thought maybe when I die, I will discover what the answer is.
Artık bu cevabı bulamayabileceğimi de düşünüyordum. Belki de ölünce bu iş aydınlanacaktı ancak.
But I was frightened because death is unknown. It's uh, from the Western point of view, there is a black veil which they place over the question of death.
Bu da beni korkutuyordu çünkü ölüm bilinmezlik demekti. Batılı bakış açısından baktığınız zaman ölümün önünde siyah bir perde vardır ve bu büyük siyah perde ölüm sorununu bütünüyle örter.
And nobody knows what is beyond. Therefore, many people from the West attitude is to live life to the full here and now.
Hiç kimse ölümün ötesinde ne olduğunu bilmez. O yüzden Batı'daki insanların hayat karşısındaki tavrı, yaşamak ve sadece şimdi ve burada olanı yaşamaktır.
Doesn't matter about the next generation. Don't worry about the pollution that you're causing. Don't think about tomorrow, because actually today is what matters.
Bu dünya işlerimize de yansır. Gelecek kuşakları düşünme, yarını düşünme.
You're young, beautiful, handsome, rich.
Asıl olan bugündür ve şimdidir.
Don't think about it.
Gençsin, güzelsin, yakışıklısın, zenginsin.
But I was thinking about it.
Öyleyse ötesini düşünme.
And then the miracle for me happened.
Ama ben ötesini düşünüyordum ve işte o günlerde, o sıralarda benim mucizem gerçekleşti.
Uh, my brother David, who's older than me, he was not a Muslim, but he was traveling in Jerusalem, and he saw Muslims, and he saw the mosque, and he was very, very interested.
Kardeşim David, benden birkaç yaş büyük olan kardeşim David ki o zaman Müslüman değildi, Kudüs'e gitmişti. Kudüs'te Müslümanları görmüş, camileri görmüş, bu çok ilgisini çekmiş.
What is this religion?
Bu din nasıl bir din diye sormaya başlamış.
Because the West, of course, uh, teaches you about Buddhism, about, you know, Zen, about Hinduism.
Zira Batı'da size Budizmi öğretirler. Zen Budizmi öğretirler, e, Hinduizmi öğretirler e, ama sıra İslam'a gelince hiçbir şey göstermezler.
But Islam, they don't show. It's another one of those things, they put the black veil across.
İslam da üzerine o siyah büyük örtünün çekildiği konulardan biridir Batı'da.
So he said, what is this religion? And then he came back to England, and suddenly there was a festival.
David merak etmiş, sormuş nedir bu din diye. Sonra David İngiltere'ye döndü.
This is nineteen seventy-six.
O günlerde yıl bin dokuz yüz yetmiş altı, Londra'da büyük bir festival vardı.
And the festival of Islam was taking place.
İslam Festivali.
Suddenly there were bookshops, and there were many books, and there was the Quran.
Ve kitapçı vitrinlerinde İslam'la ilgili kitaplar boy göstermeye başladı ve tabii Kur'an.
He said, ah, this is the book of the Muslims.
David Kur'an'ı görünce işte Müslümanların kitabı bu demiş.
And he bought a copy of the Quran, and he gave it to me as a gift.
Bir Kur'an satın almış ve bana verdi onu.
This was, of course, going to be the book.
Was it an English translation?
Kur'an'ın İngilizce meali miydi?
Yes, the Quran was English translation, and it, of course, had uh, Arabic,
Ee, evet, İngilizce mealiydi. Ee, ama orijinal Arapça metinle birlikte yayınlanmış
Original script.
Arabic uh, script, but the main thing was in English.
bir mealdi bu. Ee, David e, Kur'an'ı bana hediye etti.
He gave it to me, and I was very, very happy because my brother giving me a gift.
E, tabii çok mutlu oldum. Bir kere kardeşim bana bir kitap hediye ediyordu.
And I wondered, what is this religion?
Onun için mutlu olmuştum ve merak ettim bu İslam denilen din neden
I never thought about Islam.
Didn't you ever met a Muslim before?
bahsediyordu?
Daha önce hiç Müslümanla karşılaşmamış mıydınız?
No one ever told me that he was a Muslim. If I met a Muslim, he never showed himself distinct to be a Muslim.
Hiç kimse bana Müslüman olduğunu söylemedi. Karşılaştıysam bile bana açık seçik kendisinin Müslüman olduğunu söyleyen hiç kimse olmamıştı.
And we know that in the West, many Muslims came and they covered their identity.
Biliyorsunuz Batı'ya birçok Müslüman gelir ama kimliklerini, Müslümanlıklarını gizlerler.
They took off their hat, they shaved their beard, they joined the queue uh, of the workplace in the market, and nobody did the job of telling other people what is Islam.
Başlıklarını çıkartırlar, sakallarını tıraş ederler, çalıştıkları yerdeki veya çarşıda, pazardaki kalabalığa karışırlar. Ve hiçbiri İslam ne olduğunu başkalarına anlatma işini üstlenmez.
So therefore, this was a miracle, because here came the Quran direct to me without any interference of any Muslim.
Ee, o yüzden burada benim açımdan adeta bir mucize söz konusuydu. Çünkü Kur'an bana herhangi bir Müslüman aracılığı olmaksızın doğrudan ulaşmış gibi oldu.
When I started to read the Quran, that is when I began to discover what was the destination of my journey.
Kur'an'ı okumaya başladım ve o zaman yolculuğumun nihai hedefini, nihai limanını görmeye başladım.
And I began to realize here is the book which is explaining all those questions which I had in my mind, which Christianity could not answer, which Buddhism could not answer, which science had no answers for.
Kafamdaki bütün soruları, o güne kadar taşıdığım bütün soruları cevaplandıran bir kitapla yüz yüze gelmiştim. Budizmin, Hristiyanlığın, bilimin cevaplandıramadığı bütün soruları cevaplandıran bir kitaptı bu. Bana insanlığın, insanoğlunun kaderini anlatıyordu.
This was telling me the destiny of man, telling me the purpose of this creation, the creator of this universe.
Yaratılışın hikmetini anlatıyordu ve bu kainatın yaratıcısını tanıtıyordu.
What is his nature?
Onun sıfatlarını, isimlerini tanıtıyordu.
What is his name? And the more I began to study, the more I realized that this was the truth and this was my destination.
Okudukça bunun hakikat olduğunu ve bunun benim kaderim olduğunu daha derinden hissediyordum.
After one year,
Bir yıl içinde kafamda tek bir soru kalmıştı.
I could have nothing else in my mind except one thing, how to be a Muslim.
Nasıl Müslüman olabilirim sorusu.
And then I went one Friday in nineteen seventy-seven to the mosque on Friday, because I saw in the Quran that you must go on Friday.
Ee, ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının bir cuma günü Londra'daki camiye gittim. Ee, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Cuma'nın mübarek bir gün olduğunu okumuştum.
And I declared my Shahada,
Orada şehadet getirdim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah, that's how I became Muslim.
Artık Müslüman olmuştum elhamdülillah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.